Eski bir deniz platformunun küçük bir ülke olarak kabul edilebileceğini yasal olarak söyleyemeyeceğimiz için bu bir tür kafa karışıklığına yol açabilir. Görünüşe göre doğru evrak işine sahipseniz her şey mümkün. Gelin bu ülkenin kuruluş hikayesini inceleyelim. Sealand aslında İngiltere kıyılarından on kilometre uzakta bulunan bir mikro devlettir. Bu deniz platformunun arkasında epey bir tarih var. Bu da o bölgeye girmek için pasaportunuzun olması gereken bir ülke olmasına neden oldu. Ülkenin dünya çapında altmış farklı ülkeye seyahat etmek için kullanılabilecek kendi pasaportu bile var. Sealand ya da en azından bugün ülkeyi tutan deniz platformu, İkinci Dünya Savaşı sırasında İngilizler tarafından Alman savaşçılarına ve bombardıman uçaklarına karşı hava savunma kalesi olarak inşa edildi. Savaş sona erdikten sonra platform hiçbir zaman kullanılmadı ve yok edilmedi. İkinci Dünya Savaşı'nda İngiliz hükümeti, Nazi savaş uçakları ve gemilerine karşı devasa platformlardan oluşan bir savunma hattı oluşturmuştu. Ancak savaşın bitmesiyle bu platformlar zamanla unutuldu. bin dokuz yüz altmışlarda B B C'nin radyo yayıncılığı tekelinden sıkılan ve buna isyan eden bir hareket olan korsan radyolar akımı ortaya çıktı. Zamanla popülerleşen ve artık B B C'nin kendi radyosunun itibarını zedelemeye başlayan bu akım, zamanın hükümeti tarafından daha sert önlemler alınmasına neden oldu. Ülke sınırları içinde radyo yayınlarının yapılamaması, yayıncıların İngiltere'ye yakın uluslararası sularda gemilerde radyo yayıncılığı yapmasına neden oldu. Savaş zamanında binbaşı olan Roy Bates de bu isyancı radyoculardan biriydi. Ancak Bates, diğer radyocuların aksine bir gemiyi değil, savaş zamanından kalma terk edilmiş bir platformu işgal ederek radyo yayınına başlamayı planladı. İkinci Dünya Savaşı'nda kurulmuş bu tür birkaç deniz kalesinin olması ve korsan radyo istasyonlarının olduğu bu plan oldukça ilginç görünmektedir. Terk edilen platformlardan birini işgal eden Bates, bir radyo kursa da bu kanal hiçbir zaman yayına giremedi. Çünkü Bates'in başka planları vardı. Avukat arkadaşlarına danıştıktan sonra Roy Bates, platformu İngiltere'den bağımsız bir prenslik olarak adlandırdı ve bin dokuz yüz altmış yedi yılında bağımsızlığını ilan etti. Roy Bates, tüm ailesini alıp İkinci Dünya Savaşı'nda kullanılan donanma kalelerinden birinde kendi ülkesini kurmaya karar verir.
Radyo, yasal bir iş yürütebileceği anlamına geliyordu. Bu nedenle iki Eylül bin dokuz yüz altmış yedide donanma kalesini Sealand Prensliği olarak ilan etti. Okyanusun ortasında yalnızca beş yüz elli metrekareden oluşan platformun bir ülke olduğunu duymak oldukça şaşırtıcı. Dünyanın en küçük ülkesi Sealand'de sadece yirmi iki kişi yaşıyor. İnanması güç ama futbol takımları bile var. Ülkelerinin itibarını geliştirdikçe kendi para birimlerini, pullarını ve hatta pasaportlarını çıkarmaya başladılar. Yıllar içerisinde yalnızca Sealand Prensliği'nin güvenebileceği kişilere sadece üç yüz pasaport çıkartıldı. Ülkenin kurulmasından hemen bir sene sonra bin dokuz yüz altmış sekiz yılında İngiliz hükümeti olası bir diplomatik kaosu önlemek amacıyla bu bölgedeki tüm platformları yok etmek için bir operasyon düzenlemeye karar verdi. Sıra Prens Bates ve ailesinin yaşadığı Sealand Prensliği'ne gelince kriz patlak verdi. Bates, platformdan bir İngiliz gemisine uyarı ateşi açınca olay İngiliz Anayasa Mahkemesi'ne taşındı ve platformun İngiliz karasuları dışında olmasından dolayı İngiliz İçişleri'nin görev alanı dışında olduğuna karar verildi. Bu karar ile İngiltere gayri resmi olarak da olsa Sealand'i tanımış oldu. Uluslararası karasularda bulunduğu için adanın devlet statüsüne çıkarılabileceğini ilan eden Bates kendine prens unvanı da verdi. Daha sonra bir İngiliz savcı platformun İngiliz karasularının on kilometre açığında olması dolayısıyla Roy Bates'i haklı bile buldu. bin dokuz yüz yetmiş dörtte ise Roy Bates işi bir anayasa çıkarmaya kadar vardırdı ve ardından egemenlik simgesi olarak bir bayrak, milli marş ve Amerikan doları ile eşdeğer bir para birimi olan Sealand dolarını kabul etti. Sealand şu an Birleşik Krallık'tan ayrı bir şekilde hüküm sürmektedir. Ülkenin kurucusu Roy Bates, İngiliz bir gazetecinin Sealand'i neden kurduğunun sorusuna şu cevabı vermişti. Tüm ülkelerde bir ton bürokrasi var. Her şey çok komplike ve hiçbir ülke maalesef tam bağımsız değil. Ben de buna tepki olarak bürokrasinin neredeyse hiç olmadığı ve tam anlamıyla bağımsız olan Sealand'i kurdum, dedi. Roy Bates, Sealand'e bir diplomat göndererek Almanya'nın Sealand'i gerçek bir ülke olarak tanıdığını düşünüyor. Uluslararası hukuk, deniz platformları gibi yapay yapıların ada sayılamayacağını söylüyor. Bununla birlikte platform uluslararası sularda olduğu için İngiliz hükümetinin de elinde değildir. Meşru bir bakış açısıyla bunu gerçek bir ülke olarak kabul edebiliriz. Sealand ülkesi K K T C ile bir milli maç yapmış ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu maçı altı bir kazanmıştır. Sealand'in kurucusu Prens Roy Bates dokuz Ekim iki bin on iki tarihinde doksan bir yaşında son yıllarında Alzheimer hastalığına yakalanmış halde İngiltere'deki bir bakım evinde ölmüştür. Roy Bates'in ölümünün ardından yeni prens Michael Bates olmuştur.
Bu ülke hakkında anlatacağımız bilgiler bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen abone olup bana destek olmayı unutmayın.